En çok can kaybı yaptığımız yer bu ikinci apartmanı.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bu binadan
Kim buranın sahibi?
Buranın kapıcısı benim başkanım.
Öyle mi? Devletimiz burada.
Evet.
Başkanımız, valimiz, bizler yanınızda.
hep yanlarında.
Allah ne diyelim? Kaza bela ve beteri vermesin ama yedi yirmi dört yanınızdayız.
O yaralar saracak. Acımız derin, büyük.
Acımız ortak.
Devletimiz sizi sahipsiz bırakmaz, merak etmeyin. Şurayı da görelim, orada da bir yer var.
Böyle bina herhalde bu değil mi?
Evet evet aynı. Daha büyük onlar.
Orada öyle mi? Orada bir şey kalmamış şimdi.
Amcam çok geçmiş olsun. Sağ olun. Sağ olun amcam.
Geçmiş olsun. Ona anlatın. Ya şöyle bak. Bak Teğmenim.
Ya maşallah ya. Maşallah ya.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Burada bir ekip kurmuşsunuz sen bana.
Hoş geldin.
Ya öyle maşallah ya.
Burada sosyal marketimiz belediye.
Evet. Her çadır kentimiz böyle ama bu da tabii daha bir tertipli, düzenli, disiplinli.
İyi, hadi kolay gelsin.
Evet.
Kolay gelsin.
Çalışarak hem kendilerini terapi ediyorlar Sayın Valim.
Tabii tabii. Evet.
Peki vali.
Kesinlikle.
Bence de. Şimdi güldürdün. İsim ne senin?
Kafa, kafaya, kafana yat.
Berat. Teşekkür ederim.
Deprem tecrübesi olan bir vali hocam.
Bu deprem şeyi gelsin gel tabii.
Hayvan deprem te tecrübesi olan bir vali.
Seninle oturup konuşalım.
Hadi bakayım. Nevşehir'den geldik.
İyi ki varsın.
Allah sizi var etsin. İyi ki. Sağ ol.
Orada biz yemek çıkartıyoruz.